Sen gel buraya gel.
Ne oldu?
Sen maçı seyretmiyorsun. Tamam mı?
Ondan sonra eleştiriyorlar.
Sen maçı seyretmiyorsun. Biraz biraz e, yerinde olsam sahaya da bakarım. Tamam mı? Biraz sahaya bak. Sadece sosyal medyaya, sadece tribüne bakma.
Ee, yok.
Bir, iki, gel.
Yok. Tribüne bakma.
Gel. Gel. Bak benle Aziz Yıldırım sülalesiyle benle e, medya üstünden kavga edemedi.
Hı, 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 hı.
Hırsı kaçtı. Fikret Orman edemedi. E, benle medya üstünden kavga olmaz. Çünkü onun galibi bellidir. Tamam mı?
Biliyorum. Ama ee, ama hocam.
O, onun için e, sosyal medyaya bak. Bak bana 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 düşmanlık yapma. Kulüp kulübe düşmanlık yapma.
Yok. Hayır.
Yani karşı karşıya geldiğimiz anda bak bir daha söylüyorum.
Hayır.
Fikret Orman'a ben ilk geldiğim günlerde söyledim.
Hı, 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 hı,
Sakın benimle medya üstünden kavga etmeye kalkma. Paramparça olursun diye. O biliyor, çekildi kenara, o kavgaya girmedi.
hı,
Aziz Yıldırım ona söyleme şansım olmadı. Ben ayrıldıktan yıllar sonra çıktı aramızda husumet.
hı, hı, hı,
O da biliyor, o yeltenemez öyle şeyler. Altı okka taşak ister. Yani Önder Özen'le medya üstünden e, oyun oynamak o, o kolay iş değil.
hı, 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 hı.
Onun için sakın antrenman yapma. Sakın antrenman yapma.
Yok.
Tamam.
Hocam şimdi ee, şimdi
Hı.
Sizden o zaman bir gelecek görüşü alalım. Öyle yazalım isterseniz.
yok bir dakika bir dakika. Şimdi gelecek görüşü ama
Yok hayır, onun sorduğu sorularla sorulara istinaden soruyorum ben de.
ama ben soru
Yani o yüzden maçı seyret diyorum yani. Maçı seyret bence.
ya
Ee, e, bir görüşün varsa onu paylaş. De ki bak şeyi şeyi eleştir. Ee, oyunu beğenmedim. Beğenmedin.
yo eleştiririm ama ben benim ama fikrim hayır fikrim var zaten ama hem kendi fikrimi çekinmiyorum hem kendi fikrimi söylüyorum hem de e, böyle bir tepki var ne, ne diyorsunuz diyorum size.
Senin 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 bir fik bak senin bir fikrin olsun. Senin fikrin olsun. Senin fikrin olsun. Evet. Evet. E söyle, niye çekiniyorsun ki? Evet.
Yani sizi ben e, sizle ben e, bir kavga etmek ya da sizin üzerinize oynamak e, gibi bir gayem yok. Sadece tek e, amacım e, mesleğimi yapmak. Yani.